Merhaba herkese. Bugün İngilizce öğrenirken önemli bir konu olan collocations konusuna göz atacağız. Collocations bir araya gelip e, kalıp oluşturan kelimeler diyebiliriz kısacası. Türkçe'de buna eşdizim diyorlar. Ancak Türkçe ya da İngilizce'deki dil bilgisi başlığı bizi çok ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren bu kalıpları oluşturabilmek. Ne gibi kalıplar? Hemen bunlara örnek verebilecek olursam mesela bazı kelimeleri ya da kişileri size söylediğimde hemen aklınızda başka bir kelime ya da başka bir kişi canlanır. Ne gibi? Alişan dediğimde hemen yanına bir Çağla Şikel aklınıza gelecektir. Veya Metin Ali dediğimde hemen Feyyaz ya da Feyza aklınıza gelecektir. Veya işte İbrahim Tatlıses dediğimde hemen bıyığını düşünebilirsiniz. Son bir örnekse Leyla ile dediğimde boşluğu doldurmak için Mecnun'u hemen aklınıza getireceksinizdir. Artık bunlar kalıplaşmıştır. Yani biri olmadan diğerini düşünmeyiz. İkisini hep bir arada düşünürüz. İşte İngilizce'de de bazı kelimeler yanlarına belli başlı kelimeler geldiği zaman bir uyum sağlıyor. Bazıları ise sağlamıyor. Mesela Leyla ile Ferhat dediğimde orada bir uyumsuzluk sezeceksinizdir. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Önce sizlere Türkçe birkaç tane örnek vermek istiyorum. Mesela edinmek kelimesini biz başka kelimelerle bir araya getirip kalıplar oluşturuyoruz Türkçe'de. Ne gibi? Bilgi edinmek diyoruz veya evlat edinmek diyoruz. Ancak zaman edinmek şeklinde bunu kullanmıyoruz. Neden? Zaman kazanmak şeklinde bunu kullanıyoruz. Veya nazar kelimesini nazardan sonra nazar etmek şeklinde kullanıyoruz veya nazar değmek şeklinde kullanıyoruz. Ancak bu kelimeyi nazar olmak şeklinde kullanmıyoruz. Nazar olmak dendiğinde ya da zaman edinmek dendiğinde biz bunu yadırgıyoruz. Çünkü Leyla ile Ferhat gibi bir kalıp oluşmuş oluyor ve bu artık kulağımızı tırmalıyor. Böyle bir kalıp olmadığını biliyoruz ve yanlış bir kullanım olduğunu seziyoruz. Türkçedeki örnekler güzel. Peki İngilizce'de nasıl örneklerle karşılaşabiliriz? İşte bu konuda sizlere küçük bir quiz hazırladım. Ancak quizden önce intro gelsin. Okey, şimdi sizlere öncelikle yedi tane fiil söyleyeceğim ve bu fiillerin hangi kelimelerle bir araya gelip kalıp oluşturduğunu tek tek beraber bakacağız. Nedir bu fiiller? Make, do, take, have, keep, give ve get fiilleri. Buradan iki tanesini özellikle bahsetmek istiyorum. Mesela make ve do. Öğrenciler bunu Türkçe İngilizce sözlükten baktığında genellikle şunu diyor. Make yapmak, okey. Do da yapmak, okey. Ama işte bunları birbiri yerine karıştırdıkları zaman bizdeki nazar olmak gibi ya da zaman edinmek gibi Uyumsuz bir collocation ortaya çıkıyor. Bunun önüne geçmek için de doğru kalıpları öğrenmemiz gerekiyor. Bu kalıpları öğrenmek için de sizlere küçük bir quiz hazırladım. Quiz üzerinden gideceğiz. Daha sonra videonun sonunda sizlere yüz puanlık daha uzun bir quiz hazırladım. Oradan da daha fazla collocation'a, daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Ayrıca kendi bilginizi, yani collocations bilginizi buradan da yüz puan, bu vereceğim quizden de yüz puan üzerinden değerlendirebilirsiniz. Okey, başlayalım o zaman. Şimdi sizlere üç tane kelime vereceğim ve bu kelimelerin aşağıdaki yedi tane fiilden hangisiyle bir araya gelip kalıp oluşturabileceğini bulmaya çalışın. üç kelimede, yani sırasıyla vereceğim üç kelimede tek bir tane fiille beraber bir araya geliyor. O zaman tek tek denemeye başlayalım. Okey. A promise, a secret, quiet. Bu üç kelimede bir tane fiille bir araya gelip kalıp oluşturabiliyor. Acaba hangisi olur? İsterseniz cevaplarınızı not alın. En son cevapları sizlerle paylaşayım. Bir üç tane daha geliyor o zaman. Business, an exercise, homework. Bu üç kelime aşağıdaki fiillerden hangisiyle bir araya gelir? O zaman üçüncü setimiz gelsin. In touch, a degree, a job. Evet, yine bu kelimelerin aşağıdaki fiillerden hangisiyle uyumlu olarak kalıp oluşturabileceğini buluyoruz. O zaman dördüncüsü gelsin. A mistake, a noise, a speech. O zaman bir tane daha geliyor. Artık beşinci setimiz bu. Notes, a break, an exam. Güzel. Altıncısı gelsin. Breakfast, a shower, a chance. Bunlar aşağıdakilerden hangisiyle bir araya gelebilir? Ve son olarak da şu seti verelim.
Permission.
A lecture, homework. Bakın homework kelimesi iki yerde geçti. Bu birazcık kafa karıştırabilir. Pekala. Bu, bu noktada videoyu durdurabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz e, collocation'ları birbirleriyle eşleştirebilirsiniz. Yani üstteki seti alttaki fiillerle eşleştirmenizi istiyorum. Daha sonra da videoyu tekrardan başlattığınızda zaten doğru cevapları duyacaksınız ve tek tek gideceğiz. Okay, make fiilini make a mistake, make a noise, make a speech şeklinde bir araya getirip üç tane collocation oluşturabiliyoruz. Do'yu ise do business, do an exercise, do homework şeklinde bir araya getirip collocation'lar oluşturabiliyoruz. Take, Take notes, take a break, take an exam şeklinde yine kalıplar oluşturabiliyoruz. Have'e baktığımızda have a breakfast, have a shower, have a chance şeklinde bunları bir arada kullanabiliyoruz. Keep'e baktığımızda keep a promise, keep a secret, keep quiet şeklinde kalıplar oluşturulabiliyor. Give'e bakıyoruz. Give permission, izin vermek anlamında, değil mi? Give a lecture, give homework şeklinde kalıplar oluşuyor. Evet, sonuncusu get'e baktığımızda get in touch, get a degree, get a job şeklinde kalıplar oluşturabiliyoruz. Evet, bu collocation konusu gerçekten kelime öğrenirken ve İngilizce çalışan öğrenciler için önemli bir nokta. Eğer sizin de kelimede ya da collocation'larda biraz daha çalışmanız ya da bunları daha iyi öğrenmeniz gerekiyorsa buradaki verdiğim bilgilerden yararlanabilirsiniz. Ayrıca bu videonun açıklamalar kısmına bir tane link koydum. O link sizi bir Google Form'a, Google Form içinde de bir quiz'e götürüyor. yüz puan üzerinden değerlendirilen bir quiz bu. Quiz'i çözdükten sonra size kaç puan aldığınızı zaten söyleyecek. Videonun ardından oraya gidip o oradaki soruları çözebilirsiniz. Bu haftalık da benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çektiğim videolar sizler için faydalı oluyordur. Lütfen Google algoritmalarına karşı verdiğim savaşta beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bir de yorum yazmayı unutmayın. O zaman önümüzdeki hafta yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.